Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Bugün Yusuf Kaya özellikle bir eleştirim olacak ve ayrıca Ebu Hanzala hakkında kaldırılan videoma cevap vereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim, bir yıldan fazladır video yapmıyordum. Bununla alakalı sorular geliyordu. İki ayrı çalışmam vardı. Onları bitirmek için uğraştım. Bir yıl iki ayda elhamdülillah bunları tamamladım. Bundan sonra inşallah sık sık video yapacağım. Şimdi konuya dönecek olursak zaten ekranda görüyorsunuz. Ebu Hanzala dünya genelinde iki videomu yasaklattı. Ee, Yusuf Kara da üç saatlik kendisiyle olan tartışmamı YouTube'dan kaldırttı. Ee, ses hakkının izni dışında kullanıldığını beyan ederek e, videomu kaldırttı. Muhtemelen Ebu Hanzala da benzer şekildedir. Ses kaydının telifini YouTube e, aldığında hemen gereğini yapıyor, videoları kaldırtıyor. Fakat şöyle söyleyeyim, ben Yusuf Kara'dan o tartışmaya başlamadan önce ilk cümlem bunu kaldırtmayacağına dair, internetten yasaklatmayacağına, herhangi bir engel çıkartmayacağına dair söz almıştım. Müslümanlar söz vermenin ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu bilirler. Bu arkadaş maalesef sözünü tutmadı. Ve bu videoyu yapmamın nedeni de orada bir e, arkadaşın benim videolarımın altına beni korkaklıkla itham edip neden Yusuf Kara ile alakalı olan tartışmamı internetten kaldırttığımı sorması olmuştu. Ben de ona e, videoyu benim kaldırtmadığımı, Yusuf Kara'nın telif hakkı şikayetiyle videoyu YouTube'dan kaldırttığını yazmıştım. Ama bunun e, diğer insanların da bilmesi için bu videoyu çekiyorum. Yani özellikle konum Yusuf Kara. Şimdi Ebu Hanzala iki adet videomu kaldırttı YouTube'dan. Fakat Ebu Hanzala cevap hakkı doğduğu halde cevap veremediği için, çünkü kendisi hapiste, bunu saygıyla karşılıyorum. Olabilir. Kendisi videomu YouTube'dan kaldırttı çünkü cevap veremiyor. Olabilir, buna bir şey demiyorum. Kendisinin ben bu videoyu yaptığımda görüyorsunuz iki bin on yedi yılında yapmıştım. Kendisi ben bu videoyu yayınlamadan bir hafta falan sanırım önce, tam hatırlamıyorum, içeri girmişti. Fakat benim haberim yoktu. Ben yayınladığım sabah bunu öğrendim. Fakat maalesef yayınlamış olmuştum. Eğer bilseydim içeride olduğunu ben bu videoyu yayınlamazdım. Çünkü cevap hakkı ister istemez doğacak ama içeride olduğu için cevap veremeyecek. O yüzden benim de hoşuma gitmemişti yayınlamak ama yayınladığım için de kaldırmadım. Ve diğer videoları da e, şey sıralı videolar için olduğu için yayınlamıştım. Bunu da onun takipçilerinin bilmesi için buradan söylüyorum. Ebu Hanzala gördüğünüz gibi dünya ve genelinde avukatına iki videomu yasaklattı.
E, bunu da bilin. Çünkü ben Kur'an üzerinden cevaplar vermiştim. Bana göre bu cevaplar Ehl-i Sünnet ne kadar çırpınırsa çırpınsın hem kitabımda hem de videolarımda bir sürü eleştiride bulundum. Çünkü hakikaten Kur'an'ın ayetleri karşısında bunlar eziliyorlar. Kur'an'ın ayetleri karşısında dut yemiş bülbüle dönüyorlar. Sessiz kalmayı tercih ediyorlar. O yüzden hiçbir Kur'an Müslümanının karşısına bu tür adamlar çıkamaz. Çıkmaya da korkarlar. Ben buradan hodri meydan diyorum. Eğer birisi varsa bu konuda bizimle tartışacak, hay hay çok da hoşuma gider. İnşallah öyle birisi de çıkar. Çıkanlar oluyor Yusuf Kara gibi. Sonra şikayetle videomu YouTube'dan kaldırtıyor maalesef. İnşallah ama çıkanlar olur. Bunları internette tartışırız. İnsanlar kim yanlış kim doğru bunu görsünler. Bu da ancak tartışmayla ortaya çıkabilir. O yüzden tartışmaktan kaçmak yanlıştır. Müslümanlara bakın, Kur'an'da İbrahim orada bir kralla tartışmıştır. Firavun'la Musa peygamber tartışmıştır. Gelen Mücadele Suresinin başında bir kadın peygamberle tartışmıştır. Orada direkt tartışma kelimesi geçer. Dolayısıyla birçok insan elçilerle gelip tartışıyor. E, Müslümanların bundan kaçmaması lazım. Ama kaçtıklarını görüyoruz veya tahammül edemediklerini görüyoruz. Biz neden tek taraflı videolar yapıyoruz? Örneğin ben Ebu Hanzala'ya neden böyle bir video çekeyim ki? Gelin karşılıklı bunu tartışalım. Ben Ebu Hanzala bu arada hapse girmeden haber yolladım. Tanıdıkları bizzat çok iyi tanıyanlar tarafından ona haber yollamıştım. Fakat kendisi olumsuz. Gelsin buraya e, konuşuruz şeklinde bir şeyler, tam hatırlayamıyorum. Böyle bu kabilden bir şeyler söylemişti. Hayır, biz bunu, ben bunu şahsen onaylamıyorum. Benim tartışma yapacağım kişi kendi yerinde de olabilir, hiç önemli değil. Orada kamera karşısında herkese halka açık bunları tartışabilmemiz gerekir. Yoksa gelip ben seninle hani onu da konuşuruz ama bunları tartışmamız gerekiyor. Birçok insanın kafası karışıyor doğal olarak. O yüzden bunların karşılıklı bir şekilde bütün bu konuların masaya yatırılıp bizlerin arasında tartışması gerekiyor. Ama maalesef bunlar olmuyor. Biz de tek taraflı videolar yapıyoruz maalesef. Ve bu videolarda eğer ses kaydı varsa bu adamlar tarafından sürekli şikayet ediliyorlar, ediliyor. Yani yığınla video maalesef internetten kaldırıldı. O yüzden ben de ses kaydı olan videolar çekmemeye çalışıyorum. Bu yüzden yani ana nedeni bu. Yani bilmiyorum. Cübbeli Ahmet'i eleştiren bir sürü insan var ama benimkini kaldırtıyor. Nedenini bilmiyorum. Ebu Hanzala'yı eleştiren belki de bir sürü insan vardır ama benimle bir arkadaşımın yani Gürkan Engin'in videosunu kaldırtıyor. Bilmiyorum yani. Bunlar ne, niye bu kadar zorlarına gidiyor onu anlamış değilim. Herhalde sağlam eleştirdiğimiz için de olabilir diyelim. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu videonun temel amacı Yusuf Kara'nın takipçilerine ve Ebu Hanzala'nın takipçilerine Videolarımızı neden yasaktık, yasaklattıklarını sormak. Onlar da gitsin, onlardan hesap sorsun. Neden bunu yapsınlar? Bunlar da insanlar bunlarla bilgilensin. Tartışma yaptan, yapmaktan lütfen kaçmayın. Tanıdığınız din adamları varsa onları sıkıştırın. Bizim tarz düşünen insanlarla bunlar bir araya gelsinler. Tartışsınlar, kaçmasınlar. Bu arada mesela Ebu Bekir Sifil'i de takdir ediyorum açıkçası. Kaçmıyor. Mesela Abdülaziz Bayındır'la bir tartışması olmuştu. Çok hoş. Böyle delikanlı din adamlarına lütfen Ehl-i Sünnet kanadından ihtiyaç var. Karşı, karşılarına çıksınlar. Eğer onun eğer bunu fark etmez. Bunlar o insanlarla tartışırsın. E bu, bu arada Ebu Bekir Sifil'i ben de takdir ediyorum. Çünkü benim videolarımı yasaklatmayan nadir adamlardan bir tanesi. Tebrik ederim kendisini. Varsa, tanıyan varsa da selam götürsün. Saygılarımı da götürsün kendisine. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar kardeşlerim. İnşallah e, Kur'an konulu videolarımla e, devam edeceğim bu videolar serisine. E, amacım Kur'an kavramlarını e, açık, açıklamak burada, ortaya koymak delilleriyle. Var olan yanlışları göstermeye çalışmak. Onun yanında da Kur'an çevirisi yaptım. Zaten sanırım bazı arkadaşlar biliyorlar. Ee, Kur'an çevirisinde de gördüğüm çeviri hatalarını burada masaya yatırmaya çalışacağım. Bir eleştirilerim olacak inşallah. Bu iki ana konu üzerinde inşallah birçok videom olacak. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları paylaşmayı unutmayın. Eleştiriniz varsa lütfen e, videoların altına e, yazın. Mümkün mertebe okumaya çalışıyorum. Cevap çoğu zaman yazamasam da e, vaktim varsa yazıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize selam ve saygılar. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.